Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Redekain pomad nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Redekain beyaz renkte homojen kıvamlı pomattır. 30 gramlık alüminyum tüplerde ambalajlanmıştır. Redekain lokal anestezikler yani bölgesel uygulanan uyuşukluk ve kaşıntıyı önleyen gruba dahil olan bir ilaçtır. Redekain, deri ve mukozanın yüzeysel yanıkları, çeşitli nedenlere bağlı kaşıntılar, memeucu, anüs, dudak çatlakları ve ağrıları, soluk borusu içine tüp yerleştirilmesi işlemi sırasında anestezik lubrikan yani kaydırıcı olarak kullanılır. Redekain pomadı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise redekaini şu durumlarda kullanmayınız. Eğer redekain ve amid tipi anesteziklere karşı aşırı duyarlıysanız, merhemin sürüleceği yerde enfeksiyon varsa veya enfeksiyon tedavi edilemiyorsa, hastanede değilseniz ve düzensiz kalp atışı için ilaç alıyorsanız bu ürünü kullanmayınız. Redekaini şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer bakterilerin kana karıştığı şiddetli enfeksiyon geçiriyorsanız veya ilacın uygulandığı bölgedeki mukoza ciddi olarak hasar görmüş ise bu durumda ani emilim riski olabileceğinden redekain uygulanırken dikkatli olunmalıdır. Bilinen bir ilaç alerjiniz varsa redekain kullanırken dikkatli olunuz. Paraminobenzoik asit türevlerine alerjisi olan hastalarda lidokaine karşı duyarlılık görülmemiştir. Redekain etkili ve güvenli kullanabilmeniz uygun dozla ilgilidir. Mümkün olduğu kadar küçük dozlar kullanmanız önerilir. Özellikle yaşlı hastalarda, çocuklarda ve açık yara uygulamalarında bu hususa dikkat ediniz. Ciddi kalp rahatsızlığınız varsa, özellikle geniş deri yüzeylerine ve bilhassa da oklüzyon altında uygulandığında kalp ritim bozuklukları, nefes alma zorluğu, koma ve hatta vefata yol açabilmektedir. Redekain gözle temasından kaçınınız. Gözde tahriş gözlenmiş olup ayrıca koruyucu reflekslerin kaybı nedeniyle kornea tahrişi ve potansiyel aşınma olasılığı da vardır. Gözle temas gerçekleştiği takdirde gözünüzü derhal su veya tuzlu su ile yıkayınız ve duyu geri gelinceye kadar gözünüzü koruyunuz. Düzensiz kalp atışınızın tedavisi için amidoran ile tedavi ediliyorsanız bu durumda yakın gözlem altında tutulmalısınız ve elektrokardiyogramınızın çekilmesi düşünülmelidir. Pomadın sürüleceği yerde enfeksiyonunuz varsa bu sizin için geçerliyse doktorunuz redekain ile birlikte başka bir ilacı kullanmanızı isteyebilir. Kötü huylu tümörünüzün olmadığı redekain tedavisinden önce belirlenmelidir. Eğer makatınızda kanama veya tahriş olursa redekain tedavisine son veriniz. Yüksek dozda makattan uygulama yapılırsa merkezi sinir sistemi yan etkileri gözlenebilir. Redekain kırmızı kan hücrelerinde bulunan hemoglobinin yapısını oluşturan maddenin sentez bozukluğundan dolayı ortaya çıkan ataklar halinde gelen ve birçok organ sistemini etkileyen hastalığı olan hastalarda sadece daha güvenli bir alternatif ise verilmelidir. Uygun önlemler savunmasız hastalar için alınmalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Redekainin yiyecek ve içecek ile kullanılması, redekain deri ve mukozaya bölgesel olarak uygulandığından etkisinin yiyecek ve içeceklerden etkilenmesi beklenmez.
Redekain pomadın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi redekainin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yüz, dudaklar, dil veya boğazda şişlik, el, ayak ve ayak bileğinizde aniden meydana gelen ciddi şişme, zor nefes alma, ciltte küçük kabarcıklarla birlikte görülebilen ciddi kaşıntı, yaygın olmayan yan etkisi uzun dönem bölgesel kullanım sonrası aşırı duyarlılık oluşabilir. Yaygın yan etkisi ciltte tahriş, kızarıklık, kaşıntı veya döküntü, kazara gözle temasından sonra korneada tahriş gözlemlenmiştir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Redekain pomad nasıl kullanılır? Gerektiğinde günde birkaç defa uygulanabilir. Bir seferde uyguladığınız redekain dozu 5 gramı aşmamalıdır. Bu miktar 250 mg lidokaine karşılık gelir. Günlük 17 ile 20 gram redekain yani 850 ile 1000 mg lidokaine eşdeğer dozunu aşmayınız. Çok geniş yüzeye, çok sık uygulama ile aşırı duyarlılık ortaya çıkabileceğinden bu şekilde kullanmanız önerilmez. Uygulama yolu ve metodu ise doktor tarafından başka bir şekilde önerilmediği takdirde uygun bir miktar redekaini uygulama yapılacak bölgeye iyice yedirerek sürünüz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, ilacı kullanacak kişinin çocuk olması durumunda doktorunuz daha düşük bir doz önerebilir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda kullanıma ilişkin özel bir bilgi yoktur ancak etki göreceğiniz mümkün olan en düşük dozda kullanmayı tercih ediniz. Redekainin saklanması. Redekaini çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.